Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çaykur Rizespor, Trabzonspor, Karadeniz derbisini simüle ediyoruz. Buyurun Reji.
Hemen başlatalım.
Günlerdir beklenen dev karşılaşma az sonra başlıyor.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın.
Futbol severler bu maça kilitlenmiş durumda.
Skor tahminlerinizi yoruma yazabilirsiniz.
Acaba kazanan kim olacak?
Tribünlerde kemençe sesleri.
Çaykur Rizespor, Trabzonspor'la karşı karşıya. Büyük maç EA TV'de. Merhaba değerli futbol severler. Bu akşam futbol adına gerçekten ideal bir hava var. Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait.
Birbirinden nefret eden iki camia.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Rekabet ya.
Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla
Karadeniz rekabeti yani. Şimdi
Yok hocam,
bizlerle birlikte.
Samsunspor da eklendi.
sevmiyorlar.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi
Sevmiyorlar birbirlerini.
Hem sevmiyorlar hem de yıllardır rekabet var zaten.
bekliyor. Çaykur Rizespor, Trabzonspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum.
Yani rekabet olamaz. Trabzonspor daha büyük bir kulüp Rize'den.
Tabii canım.
Herkese iyi seyirler.
Orası öyle.
Ve Çaykur Rizespor'un ilk 11'i Kasper Højer ve Taha Şahin bek oynayacak. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir.
Bakalım sonuç ne olacak?
Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor.
Wagner Pina.
Zubkov iyi oyuncu ya. Beğeniyorum.
Etkili. Etkili oyuncu.
Jabol.
Folcarelli.
Rakibin bu topunu geçirmiyor.
Onuachu'ya yeni bir orta kafa gol oyunu Trabzonspor'da bekliyorum.
Yani evet.
Taha Şahin.
Nasıl ama geçen hafta attığı rövaşata.
Mochi.
Görmedim ki hocam.
Görmedin mi? Efsaneydi yani.
Eh,
Güzel atmış cidden. Laçi.
Bulyubasic. Topla birlikte ilerleme fırsatı yakaladı. Rakibin hücumunu keserek topu kazanmayı başardılar.
Jabol.
Onuachu. Şimdi ortaya gönderebilir.
Ben onu Açu'yu takımımda isterdim bu arada. Net.
Tabii ki de. Güzel alternatif olurdu.
Ne alternatif hocam?
Papanikolaou.
Yani çok sık sakatlanan oyuncu normalde. O yüzden dedim.
Yani.
Mochi.
Leylek olduğu için.
Arada bir dinlendirmek lazım.
Höyer.
Leylek olduğu için sakatlanması doğal.
Uzun boylu oyuncuların
Peter Crouch gibi.
yani iyileşme süresi daha uzun oluyor ya.
Samet Akaydın.
Onuachu topu kaptı.
Trabzonspor topu kaptı. İşte önemli bir kontratak fırsatı.
Hızlı da geldi. Uf.
Ve
Zıbam diye vurdu.
Çok güzel attı.
gol! Kritik maçta gol perdesini açan taraf Trabzonspor oluyor. Bordo Mavili deplasman
Güzel attı.
Defansı büyük hata.
tribünleri büyük bir sevinç yaşıyor.
Abi onu şey yaparsan affetmez.
Gol bir kez daha ekranda. Kaleciyle karşı karşıya hiç panik yapmadı ve soğukkanlılıkla vurdu.
O bir de Rize bayraklı korner direğini yumrukluyor. Aman aman aman. Rizeli taraftarlar şey yapacak, silahı çıkaracak, topuna topuna sıkacak.
Santra yapılıyor ve skor 1-0. Höyer.
Yok, silahın işi yok sahada.
Samet Akaydın.
Manyaklar sokar hocam.
Emre Can Bulut.
Fener Laçin.
Bulyubaşiç. En doğru yerde durarak pas arasını yapıyor. Okay Yokuşlu.
Gol geliyor galiba.
Okay Yokuşlu. Etkili bir pas olabilir. Bu pas arasıyla atak sona eriyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şimdi orta açma fırsatına sahip. Ve topu tehlikeli alanın dışına gönderiyor.
Bu maçta daha çok gol olur hocam.
Okay Yokuşlu.
İki takım da açık oynuyor baya.
Yani Rize golden sonra iyice açıldı bu arada.
Okay Yokuşlu. Savunmanın kilidini açmak için büyük bir sabırla top çeviriyorlar. Top kenar çizgisinden dışarı çıkıyor. Trabzonspor taç atışı kullanacak. Topun önüne geçti ve kazandı.
Oyunu çok iyi okudu ve araya girdi.
Emre Can Bulut. Höyer. Papanikolaou. Emre Can Bulut. Beraberlik golü için hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar. Onana.
Emre Can Bulut. Emre Can Bulut.
Eski Beşiktaşlı Emrecan.
Bulut. Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor.
Forma şansı bulamadı bizde.
Kiralık mı?
Kiralık olabilir. Göndermiş de olabilir.
Mustafa Eskihellaç.
Bilmiyorum yani da.
Büyük ihtimal kiralıktır. Genç oyuncu sonuçta.
Onuachu. Trabzonspor topu kaybetti. Top oyun alanını terk ediyor. Çaykur Rizespor taç kullanacak.
Maçın %70'i orta alanda geçmiş hocam.
Ankara'na mücadele.
Höyer.
Oo.
Uhu, çok güzel hareket.
Of.
Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı.
Hiç uzatma vermeden bitirdi ya.
Maçın ilk yarısındaki performansıyla hem taraftarı hem de hocasını memnun etti.
Vallahi dikkat etmedim hocam.
İlk yarıda takımını öne geçiren golü attı. Takım arkadaşlarını ateşledi ve soyunma odasına önde girdiler. İkinci yarıda da böyle devam etmesini bekliyorum.
Takımlar ikinci 45 dakikaya başlıyor. Trabzonspor soyunma odasına moralli gitmişti ve bir gollük avantajlarını kullanmaya çalışacaklar.
Daha fazla gol bekliyoruz hadi.
Felipe.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kritik bir pozisyon. Çok yaklaştı ama top direğin dibinden dışarı gitti.
Uuu.
Kıl payı kaçırdı. Kaleyi bulsa gol olması yüksek ihtimaldi.
Ayak içi vursa daha iyi olurdu ya.
Çaykur Rizespor Teknik Direktörü değişiklik kararı aldı.
Yani evet. Endi Zekiri.
Zekiri oyunda Emrecan Bulut'un yerine
Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor.
İnan neye uğradığını şaşırdı. Geri geri gitti.
Samet Akaydın'a geldi.
5-6 adım.
Papanikolaou,
Fenerbahçeli, eski Fenerbahçeli.
Puh.
Milli oyuncu.
Hocam puh.
<laughs> Seversin Samet Akaydın.
Okay Yokuşlu,
Birbirinden iyi dileklerimi sunuyorum ona.
Okay Yokuşlu, Onuachu,
Zıkkı
Bir farklı öndeler ve acele etmeden paslaşarak hücum hazırlığı yapıyorlar.
Sakin bir şekilde paslaşarak farkı açma fırsatını yakalamak istiyorlar.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve top dışarıda. Taç atışını Trabzonspor kullanacak.
Volcarelli.
Çaykur Rizespor oyuncu değişikliğine gidiyor.
Aynen Antalya'dan oyuna girdi. Çünkü onun ismini telaffuz edemedim hocam.
Subasic.
Şimdi orta açma şansına sahip. Kritik bir pas gönderiyor.
Okay.
Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor. Zeçiri. Höyer. Çaykur Rizespor ileri uçta fırsat yaratmak istiyor. Rakip ceza alanı civarında topu çevirmekte kararlar.
İyi ki bir daha fazla gol olur kesin dedik. Hocam maşallah
Şut
Hocam şu
dediğimiz yine öldü.
şansı. Baskıyı gördü ve topu kontrol altına aldı.
an bir şey söyleme hocam ya. Şu ağzını açma rica ediyorum.
Batago.
Ne yapıyorlar?
Onana var kalede. Gayet doğal. United günlerini hatırladım.
Okay Yokuşlu.
Onana da iyi performans gösteriyor gerçekten bu arada.
Evet. Güzel performans sergiliyor.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Trabzonspor top kaybı yapıyor. Topun dışarı çıkmasına müsaade etmiyor. Papanikolaou. Mochi. Savunmayı açmak ve beraberlik golünü bulmak için pas yapıyorlar.
Güzel pas atıyor Rize. Derken
Hı.
Pası kesti ve topu takımına kazandırdı.
Hocam biz ikimiz de böyle şom ağzıyız ya. Yapacak bir şey yok.
Inao. Felipe Augusto.
Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor.
Orta kafa gol.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Doğru düzgün orta gelmedi onu açıya bugün.
Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Savunma bu pozisyonda ne kadar konsantre olduğunu gösterdi.
Korner de olmadı.
Höyer.
Şanslarına.
Çaykur Rizespor kanattaki boş alanı kullanmak istiyor. Havadan arka tarafı düşündü.
Eğer ki korner olsaydı net bir golü vardı Onuachu'nun.
Ortasını gönderdiği yerde takım arkadaşları var. Araya girerek bu topu kesti ve şimdi fırsat yaratmak isteyecek.
İlk goller hocam.
Skora dengeyi getirmek için yüklenen Çaykur Rizespor köşe vuruşu
Olmadı dedim, o da oldu.
Yo ben Trabzonspor için dedim.
kullanacak. Bu arada iki takım da aynı anda oyuncu değiştirme hakkını kullanacak.
Uzun bir top gönderiyor. İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı. Okay Yokuşlu. Okay Yokuşlu. Trabzonspor pozisyon üretme çabasında. Bu müdahaleyle rakibin tehlikeli pozisyonunu sonlandırıyor.
En doğru anda müdahaleyi yaptı.
Onuachu hala bir orta gelmedi.
Birebir de rakibini eksiltti. Takım arkadaşının önüne doğru.
Jabo.
Pasını verdi. Çok yakından rakibine geçit vermedi.
Fofana.
Müthiş kurtardı.
Korner hocam.
Takımına bir şans daha verdi ama süre azalıyor.
Geliyor.
Gol geliyor. Muçi oyuna giriyor.
Trabzonspor oyuncu değişikliğine gidiyor.
İnao'nun yerine.
Paslaşacaksınız mı?
Kısa mesafeli kullandı.
Onuachu arkaya aşırttı. Megara vuruşu geldi oradan.
Ön alanda baskı sonuç veriyor. Muçi.
İlginç şeyler oluyor yine.
Savic. Mücadelenin son 5 dakikasına girerken takımlardan biri sadece bir farklı önde. Okay Yokuşlu. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Okay Yokuşlu. Okay Yokuşlu.
Trabzonspor 1-0'ı kabullenmiş gibi oynuyor hocam şu an.
Evet, pas yapıyor. Döndürüyor sadece topu.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Gitmiyorlar kaleye doğru derken <laughs> tam o anda paslaştı.
Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar. Bu arada dördüncü hakemin tabelası 2 dakikayı gösteriyor.
Savic.
Savic.
Maç bitti hocam.
Ve maç bitiyor. Trabzonspor kazanarak 3 puan alıyor.
Kısır geçiyor maçlar bu hafta.
Bugün rakiplerine karşı etkili oynadılar.
Öyle gerçekten.
Sıkı bir mücadele verdiler ve bir gol farkla kazandılar.
Neyse videomuzun sonuna gelelim. Trabzonspor 1-0 kazandı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın.
Bugünkü performansıyla beklentileri karşıladığını söylüyor.
Kendinize iyi bakın.